Merhaba arkadaşlar.
È ottimo.
Ee, Bugün sizlerle Fortnite Battle Royale'e gelen yeni oyun moduna giriş yaptık arkadaşlar. Şunu ben bir kapatayım. Fortnite arkadaşlar yeni Çukur adına oyun modu gelmiş. Böyle aşağı atlıyorsunuz, savaşıyorsunuz, bildiğiniz normal. Şimdi e, silahlarımızı alalım. Ben bir adet S M G istiyorum, tamam mı? Bir adet de e, shotgun istiyorum. Benim shotgun'ım nerede? Bunu alalım. Bunu alalım. Yani arkadaşlar normal aşağı atlıyorsunuz, fight atıyorsunuz. Ee, başka ne alabiliriz A R yerine mesela? A U K almayacağım. Scar alalım abi, yine normal. Scar'ımız ya. Buradan ne alabiliriz? Buradan bunu alabiliriz. Buradan da bir adet bunu alabiliriz. Dur, bunu almayalım. Şey alalım. Ee, fondip bombasını alalım. Ve atlayabiliriz. Hop, havada bir kişiye vurdum ben. Böyle normal savaşıyorsunuz arkadaşlar. Böyle normal savaşıyorsunuz burada. Niye bu edit'i açmadı derken öldüm. Yani ort yani bu çok kalabalık olduğu için arkadaşlar ölebiliyorsunuz. Hatta çok sık ölebiliyorsunuz. Çünkü bayağı kalabalık. İnsanların nerede olduğunu şaşırıyorum bazen. Bak kaçtı arkadaşımız. Böyle madem bir en üste doğru bir tırmanışa geçelim. Gel buraya, gel buraya. Lan. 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 O vurdum adama. Ama yemedi. Öl. Ama zırhı vardı. Adamın zırhı fulldü. Tamam. Yani o etraf çok karışık. Çok sık ölüyorum. Aklım karışıyor yani. Adamlar artık nerede? Bir atladık aşağıya hacım. Al al. Helal, bir kill aldık. Bir kill aldık. Güzel. Şöyle bir kaçalım. Tamam. Şunu basalım. Güzel.
Şöyle. Lan. Lan, lan, lan. Uy. Hadi. Hadi be. seksen altı canı kaldı. Çok az, az canı kaldı. Yani mod eğlenceli. Aim <laughs> geliştirmek için birebir ama şöyle bir sıkıntı var. Zor bir mod. Hadi madem bir klasik pompalı alalım bakalım. Ne zamandır klasik pompalı oynamıyoruz. Yani zor bir mod çünkü her yerden adam çıkabiliyor. Ama eğlenceli yani. Bayağı eğlenceli. Uy. Güzel fırlattı, helal. Şöyle şuradan bir tınlayalım. Heh, güzel. Şunu basalım abi. Mermimizi yenileyelim. Tekrardan bir girelim oralara. Eğim çöp, eğim çöp. Hop. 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 Tamam. Ve öldük. Yani bayağı karışık ya. Her yerden adam çıkabiliyor. Bayağı karışık. Böyle atlıyorum yine. Hop. Yani böyle oyun modlarının Fortnite'e gelmesi benim çok hoşuma gidiyor ya. En azından full Battle Royale oynamıyoruz. Böyle oyun modlarına da girebiliyoruz. Yani eğlenceli oluyor. Lan. İkimiz de vuramıyoruz. Böyle bir P doksanın mermisini yiyeyim ben abi. En iyisi. Ya burada da iyi F P S almam efsane ha. Yani o kadar build ol yani olmasına rağmen. Uy uy uy. Bensin abi. Ay, adamlar fena vurdu abi, bu ne? Adamlar cidden geçirdi yani. Şöyle bas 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 bas. Ah. Güzel. Şimdi tekrardan yukarı bir çıkışımızı yapalım abi. Şöyle. Şöyle. Hadi. Şuradan da. Ya mod benim çok hoşuma gitti ya. Ben evet, daha sonra bunu bir daha oynayacağım.
Hop, mermi bitmiş. bir doksana mermi bitmiş. Tamam, onu fark etmedim. bir doksana mermi bitmiş. Şöyle bir dalalışımızı yapalım abi. Uh. Tamam. Pekala. Vurduk bir. Ohoho, ama öldüremedim. Ama öldüremedim. Ne yazık ki. G G. Yani üst düzey bir oyuncu değilim ama yine kill alabiliyoruz. Allah'a şükür. Üst, üst düzey bir oyuncu olmamama rağmen yalnız bunlar sınıra kadar dayanmış abi. Ben şu kill'i çalayım. Tamam, şöyle bir e, şeyim basayım bunu. on birini. Of, yüz yirmi bir vurdum ya. Tek yemedi. Tekir sandım ama yemedi maalesef. Dal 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 yürü. Allah. Yedim oğlum sizi. King çıktı. Lan. Oğlum iki yaran adam geldi işte. Ama adamın beyaz yiyordu o. Yani benim o ilk vurduğum mavi beyaz yiyordu. Atladım abi. Ha, aşağı düştüm. Hop şöyle şöyle. Şöyle. Vay. Fırlattı beni, efsane. Adamdaki akla bak abi. Ben sanki geri çıkamayacağım oraya ya. Ben her türlü bir bulurum yolunu. Çıkarım kankam oraya. Sen ayıp ettin. Hop. Hop. Örümcek adamım oğlum ben. Uy. Lan adam yanıma geldi ya. Adam yanıma geldi. Yeniden dal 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 dal. Allah. Bu ekber. Arkadaşlar bu arada yeni Erzurum oyunu çıktı. Yeni Türk oyunumuz. Yani isterseniz serisini yapabilirim ya satın alıp. Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Eğer serisini yapmamı isterseniz. Hop iki kill. Sınıra geldik galiba. O adam pro ya. Şöyle bir rastgele vuruş. Hop.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun kardeş? Senin amacın nedir kardeş? Yani her neyse biz şu Erzurum oyunu hakkında konuşalım arkadaşlar biraz. Yani oyun e, şeyden e, şey yani, yani The Long Dark'dan esinlenmiş bu oyun. Baya baya esinlenmiş oyun ama oyun güzel. Yani her hareket ettiğinizde saz çalıyor. Bu da benim hoşuma gitti. Saz eşliğinde en azından bir yani karlı havada da baya iyi gider oyun. Benim hoşuma gitti şahsen. Yani isterseniz tabi serisini yapabilirim arkadaşlar. Ama isterseniz Allah lan ping çıktı. Bir de burada zaten ping çıkması normal bir şey. Çok fazla oyuncu olduğu için gayet normal ping çıkması. Çünkü ben niye böyle çıkmaya uğraşıyorum ya? Benim örümcek adamım var da biz sınıra gelmişiz abi. Hop. Oo, öl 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 öl. Ölmedi. Ölse de zırhımı fullleyecektim. Ölmedi. Tamam tamam. Yürü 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 yürü. Bakalım mesela başka bir pompalı deneyelim ya. Hep aynı pompalı olmaz. Ee, ne deneyebiliriz? Combat denemeyelim. Combat'ı fazla sevmiyorum. Ağır pompalı deneyebiliriz bak mesela. Daha ilk defa oynayacağım bu ağır pompalı. Yani illa oynamışımdır ama hatırlamıyorumdur. Selamun aleyküm. Selam. Oo, bu bayağı iyiymiş bu arada. Ağır pompalı. Oy. Vay psikopat. Beni aşağıya düşürdü. Selam. Benim adım Halil. Lan. Uy, yanıma gelmiş. Ben bunu hala yukarı sanıyorum. Tamam. Ya ağır pompalı güzelmiş bu arada ha. Uzun zamandır oynamayalı. Ağır pompalı efsaneymiş ya. Oo, efsane. Hop. Ay psikopat. Aşağı gidelim madem. Herkes aşağıda. Kanka üzgünüm ya. Şöyle biraz uzaklaşalım. Ping çıktı. Uzaklaşamıyorum. Ping çıktı. Tamam. Ya ping çıkması gayet normal bir şey. Çünkü çok fazla oyuncu var. Ya da normal normal de olmayabilir yani. Tam olarak bilmiyorum. Yedinciyiz. Ya bu ağır pompalı oyuna gelmeli ya.
Uy. Uy, adam yanıma gelmiş. Yine pingim çıktı. Yine pingim çıktı. Uf, Allah'ın izniyle şu ping düzelecek bir gün ya. Abi döne döne vurmak da ne kadar eğlenceli bir şeymiş ya. Dur lan dur aşağı. Heh. Adam aşağıya düştü. Ya bir de modda seri olmak gerekiyor. Evet, benden hızlı davrandı. Adamı vuramadım. Ee, şu an yedinciyim hala. on kill'le. Şöyle bir daha alalım. Ee, videoyu fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Şöyle. Çünkü bu mod bayağı uzun sürüyor. Ya bir yarım saat sürüyor bu mod. Bir ping çıktı. Bir ping vakası yaşadık. Bir yirmi vurduk. Sen dur. Psikopat ya. Böyle bir örümcekle biz en üste doğru çıkabilir miyiz ya? En üstte birkaç e, kill var. Şöyle. Şöyle. Şöyle hop hoppala. Hadi abi, tutamadı. Ping'den dolayı tutamadı. Ee, şöyle. Yani arkadaşlar ping ne bileyim bitmiyor yani. Ping çilesi bitmiyor ya. Öldür beni. Öldür beni. Öldür beni, öldür. Öldür lan, öldür, al. Al. Al, ben şunları geri alayım ya, bekle. Tamam, gel hadi. Gel ulan. Gel ulan hadi. <laughs> Dur dur bekle. Ee, Gam Gam Star dansını yapmayalım. Bak görüyor musun bak işte. Bak görüyor musun, adam ikimizi de vurdu ya. Psikopat ya. Vallahi psikopat ya. Adam ikimizi de vurdu ya. İntikam vakti. İntikam vakti abi. İntikamım acı olacak. Abi şöyle. Bizim adam nereye gitti ya? Bizim adam atlamış aşağıya. Bizim adam burada. Dal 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 dal. Hop. Şuradan şuraya. Lan geciktim biraz. Biraz geç davrandım.
Güzel. Oradan bir kill çıkardık. Senin öyle bir şey yapman beni şey yapmaz. Bizim adam öldü galiba. Adam güzel oynuyor bu arada ya. Arkadaşlar isterseniz artık burada videoyu bitirelim. Zaten pingim de çıkıyor bu şimdi. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olup bir videolara, yani kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Konuşamadım. Allah'a emanet olun. Bay bay.